Yazamadığım Guernica Gazze şiiri için notlar. Rabbim, bir ses sahibi kıl beni. Ses ki ayna olsun. Bir ses Rabbim, kendini görmeyen göze tutsun sözünü. Asıl ağıdı yakılacak olanın Gazze olmadığını sanırım anlatamayacağım bir şiir olarak. Ve şu iki kutuplu dünya hani, Gazze ve ateşine odun toplayanlar dünyası. İkincilerle aramı açıp Allah'la aramı iyi tutmam gerektiğini anlatamayacağım. Onlar şehit olurken geri kalan dünya şahit olduğuyla ateşine odun topluyor. Bunu da. Sanırım evet, her vaktin bir emirle var kılındığını ve Gazze kan ağladığı bu vaktin emrini bilir. Bu tarafta korku, endişe, tazelenen imanın amelsiz, yenilenen ruhun bedensiz olduğunu da. Aldatmak için, oturmaya ikna için kendimizi kanaat önderleri yarattığımızı. Hayır, yeterince kapitalist, konformist, iyi bir siyonist olamadığımız için muzdarip olduğumuzu anlatamayacağım. Guernica Gazze'yi Gazze için değil, Gazze'den geri kalan dünya için yazmak istediğimi, çünkü diyecektim onlar şehit dünya gözüyle. Onlar mazlum, mağdur, mustazaf ama vakur, ama şehit. Onlar giren vaktin ameliyle canlarını dişlerine takmış, amansız, mücadele ve mücahede edenler. Durumu içler acısı olanlar, geri kalanlar. Kendilerine tercih ettiği akibet, hep kıyamet sonrası hesap sahneleri canlanır gözlerimde. Pişman bir kalabalık, geri dönmeyi arzulayan, Allah ile aldatılmışlık ve şikayet aldatanlardan, işleri kendilerine güzel gösterilenler. Bunların Guernica'sı yazılmalı, evet. Bunu anlatamayacağım bir şiir olarak. Sanırım, evet sanırım günde beş vakit kulağımızda ezan sesi var, dernekler, vakıflar ve yeşil sermayemiz, yayın evleri, medya, gazetelerimiz falan, bunlar da neymiş? Partimiz ve iktidarımız. Cennetin de bizim olduğu zannıyla gün öğüterek ateşine odun toplayanlar olduğumuzu anlatamayacağım. Putunuz taştan değil, bundan baltası kelimelerdir. Anlatamıyorum, bir kardeşlik yok ortada. Kardeşi enkaz altında kaldığında, hani sesimi duyan var mı dediğinde işlenen ameli gördün. Deprem değil, afet değil. Kaç günde kaç bin Müslüman, bilmem şu kadarı çocuk. Kardeş olacaktınız da oturacaktınız öyle mi?
Anlatabilmek isterdim bir şiirle, sesimin sahici bir ayna kılınıp her dünyalıya kendi aksini göstermesini. Dilimin tek tek putlarınızı kırıp en büyüğünün boynuna balta asmasını. Velev ki ateşe atılayım. Nedir dilime doladığım putunuz? Sürekli takdis ediyorsunuz da anlatabilmek isterdim bir şiirle adı Allah olan bir putunuz olduğunu, bir peygamber yarattığınızı ve bir kitap. Bunun alenen şirk olduğunu malum. Onun adına konuşuyor, ahkam kesiyorsunuz. Tahrif ettiğiniz ama adı İslam ama bir dininiz olduğunu ve bütün inançlarınız, bütün, evet hepsi tonlarca bombaya dayanamadı da Gazze'de enkaz altında kaldı. Put edinilen devleti ve vatanı ve bayrağı ve toprağı nasıl da bir İbrahim gerektiğini, gavurlara söverken vicdan rahatlatıldığını, bunun artık bir mesele bile olmadığını, kendi partinizi ve liderinizi ve yeşil bir Kemalizm inşa edildiğini, bunları fark etmeyecek kadar kör, sağır olduğunuzu, geri dönmeyi arzuladığınızı ama çıkılmayacak bir batakta olduğunuzu, örtmek için nedameti daha da daldığınızı dünyaya, hayır, anlatamayacağım, üzgünüm. Sanırım anlatamayacağım. Allah'ınız, peygamberiniz ve İslam'ınız Gazze'de enkaz altında ve siz onları kurtarmaya da azmetmezsiniz. Öyle sapkınca ki inancınız, öyle kötü şeyler emrediyor ki kitabınız, yıkıldıkça, sarsıldıkça kökten inancınız, imtihan sayarsınız. Bunu da. Hatırlayın, nerede, ne zaman çığırtkanlık yaptığınızı, ne için çıldırdığınızı ve gözünüzün hiçbir şeyi görmediğini. İki milyon Müslüman Gazze'de şimdi, nerede İslam, nerede İslam kardeşliği? Peki var olan ezanı Muhammed'i, camiler, namaz ve oruç, hepsi aldatmak için kendinizi, kendi yarattığınız Allah ile putlarınızdır inşa olunan. Anlatabilmek isterdim bir şiirle. Köpeklere, eşcinsel sapıklara, her bir inkarcıya müşfik oldunuz da, eziklik teolojisi imanıyla sade Müslümanlara şedid oldunuz. İman umdeniz ve tanrınız olan bu devleti aynı zulümle gördüğünüzde hangi adle boyun eğiyor iseniz o iman üzere meşru gördüğünüzü ve öylece ateşinize odun topladığınızı ah bir anlatabileydim. Aldatarak Türklük, Müslümanlık, ümmet olma vehmi büyüterek, evet bir vehim ekradı ve etrakı sarmış, sarmalamış, işlenen vebale ortak ve ateşine odun toplayanlardan olmayacağımı anlatamayacağım.
Yazarak çizmek istediğim Guernica tablosu. Burada Kabe imamının olacağını, bizimkinin yanında poz verdiğini, bila istisna devlet başkanlarının el salladığını, sarıklı, cübbeli, sakalı uzun, bıyığı kısa olanların sırıttığını anlatmak, anlatabilmek isterdim bir şiirle. Gazze yanıyor efendim. Hayır, oraya elimi uzatamıyorum. Teşebbüs ettim de, güç yetiremedim de, içinde bulunduğum halin nasıl bir ateşi odun taşıyarak harladığını korkuyorum, anlatamayacağım. Anlatamayacağım başka şeyler de var. Hahamları ve rahipleri Rabler edinenler bu ayeti en çok hatırlatanlardır. Sonra cami cemaatleri, vakıf, dernek mensupları. Bunu ve Müslümanların ilki olmakla emrolundum ayetini ise kimsenin hatırlamadığını. Kanaat önderi varken kendi mi muhatap olacak ayete? Bunu da. Hiç gavura laf yok mu? Yok efendim. Canları cehenneme. Subhanallah, şu küffarın ne kadar da yakışıyor amelleri imanlarına. Ne kadar da kendine en yakışanı yapıyor her biri. Bak, Yahudi, Hristiyan, Mecusi Kur'an'daki de Müslüman değil. Bayraklaştırılan onca ayet. Nisa yetmiş beş yok mu hani? Ayet ya. Devlet olmanız mı isteniyor orada? Güçlü silahlarınız olması mı? Önce gücünüz olması mı gerekli? Yok yok, ben yanlış anlıyorum. Önce sizden devletinizin bekası ve rasyonel refleksler emrediyor olmalı bu kitap size. Hayır, anlatamıyorum. Nasihat için ölüm yeter mi? Ciddi misiniz? Kaç ölüm? Terennüm ettiğiniz tevhid sözü gibi anlamsız bir söz söylediğinizi anlatamayacağım. Öyle ya, ben de korkuyorum. Ben de okuyorum, siz de. Kalkmış Gazze'lilerin itikadından dem vurur öteki. Sahabe Hanzala yaşıyor olsaydı da göreydim ağzınıza kürekle vurduğunu. Dilim olaydı da anlataydım. Sanırım evet, anlatamayacağım. Bu camiler yıkılmalı. Bu kitap okunmamalı. Kimse Müslümanım dememeli. Vehim büyütülmesin için. Gazze yanıyor efendim. Hayır, yanan Gazze değil. Bu oyun ve eğlence dünyasında, bu gölgelikte onlarınki olup bitecek bir hadise. Yanan bizleriz. Sonsuzca yanmaya aday, ateşine odun toplayanlar. Allah şahidim olsun. Ben Gazze'den geri kalan dünyaya sırtımı çeviriyorum. Benim tek farkım ateşine odun toplayanlarla arama ayrım koymak olduğunu anlatabileyim isterdim bir şiir olarak. Kitap şurada duyulmazken bunca söz kâr eder mi? Ne ki elimde kalan yalnız yazamadığım bir şiir için notlar ve vaktin emrini aramak. Heyhat, vakit çıkıyor. Haydi.